Evet, evet, hoş geldiniz hemşerim. <laughs> İlk defa bu şekilde çekeceğim videoyu. Elim falan hafif incinmiş gibiydi, yazamadım. Ama daha iyi, en azından beni not tutma derdinden kurtardı. Bundan sonra da böyle çekebilirim videoyu. Bunun öncesinde şuraya ekran kaydı almıştım. Muhtemelen bir 20 dakikamız vesaire var. Şöyle bir bakalım abi. Okey miyiz? Okeyiz abi. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir profesör oturuşumu yapayım. Tamam mıyız? Şöyle biraz daha ortaya. Değil mi? Okey gibiyiz ya. Aynen. Şu an bence gayet okey. Ama neyse, değil mi? Aynen öyle. Okey. Biraz daha okey. Tamamdır. Şimdi kardeşler. Kuantum meselesine baktım. Tahmin ettiğim gibi yani biraz karışık olmasına rağmen yine muhteşem <laughs> bir şekilde anlayabileceğimi düşünüyorum. Şimdi anlamak derken tabii ki kendi açımdan anlamaktan bahsediyorum. Şimdi öncelikle kuantum dediğimiz alan atom altı parçacık dünyasının incelenmesi anlamına geliyor. Yani atom altıda ne oluyor? İşte proton, nötron vesaire, elektron, hatta bunların da alt dallarının incelendiği bir dal. Ve aslında kuantumda anlaşılmaya çalışılan şey kuantum fiziğinin klasik fizikle neden uyuşmadığı. Klasik fizik dediğimiz şey dünyada kendimizin gördüğü, örneğin şu bardağa işte kuvvet uygulaman vesaire, bunların hepsi klasik fiziğe giriyor. Yani şu an içinde yaşadığımız evren klasik fiziğe giriyor. Fakat atom altına baktığımızda orada biraz daha işlerin farklı işleyebildiğini görüyoruz. Bunlara örnek olarak süperpozisyon ve tünelleme denilen iki şey örneğin. Süperpozisyon denilen şey atom altında iki elektronun, örneğin pardon, bir elektronun aynı anda birden fazla yerde bulunabilmesi mesela. Bu yine önemli bir mevzu. Yani klasik fizikte bu mümkün değilken atom altında süperpozisyon deniyor buna. Bir elektron aynı anda birden fazla yerde bulunabiliyor. Yani klasik fizikten farklı işliyor. Aynı şekilde tünelleme denilen bir şey var. Yanlış hatırlamıyorsam. Tünellemede de elektron bildiğiniz bu bardağın içinden böyle geçip gidiyor. Yine bu da klasik fizikte göremeyeceğimiz bir şey fakat atom altında bunu görebiliyoruz. Yani kuantum fiziğinde anlaşılmaya çalışılan şey aslında kuantum fiziğinde bu işlerin nasıl olduğu, yani neden klasik fizikte olduğu gibi olmadığı şeklinde anlaşılmaya çalışılıyor. Ben hemen sonuca geleyim. <laughs> Benim vardığım sonuç agalar, şuna vardığım an ben beynimde işi bitirdim. Şimdi temel olarak Evren titreşimlerden oluşur. Evren titreşimden oluşur ve biz bir evrenin içindeyiz. Ve biz kendi içinde yaşadığımız evrene diyoruz ki, evrenin kurallarına, kurallar bütününe klasik fizik adını veriyoruz. Fakat evrende değişimin olmadığı tek bir yer söyleyin bana. Kesinlikle yok. Evrende her yerde değişim var. Evrende her şekilde değişim var. Bu arada hazır anlatıyorum. Şunu biraz büyüteyim. Şunu biraz büyüteyim. Hazır anlatıyorum. Evrende her zaman değişim var. Dolayısıyla titreşim değiştiği an oradaki fizik kanunları da değişiyor. Yani atom altı dediğimiz yerin kendine ait bir fizik kuralları olması gayet normal. Çünkü biz atom altına göre daha makro bir boyutta yaşıyoruz ve oranın kuralları buraya işlemiyor. Aynı şekilde buranın kuralları da oraya işlemiyor. Hatta bununla ilgili çok güzel bir örnek daha vereyim size. Örneğin meşhur çift yarık deneyinde bir gözlemci, gözlem kamerası olaya dahil olduğunda ne oluyor? Parçacık gibi davranırken dalga gibi davranıyor gibi. Ya ikisinden biri, ya dalgayken parçacık ya da parçacıkken dalga gibi davranıyor. Parçacık ve dalga gibi davranma şeyi var, durumu var fizikte. Öyle davranıyor. Fakat bu bizim ona gönderdiğimiz sinyallerden dolayı olabilir. Yani bizim klasik fizikte çok az gördüğümüz sinyalin boyutu, yani onu gözlemlemek için kullandığımız sinyalin boyutu ona göre inanılmaz düşük olabilir. Pardon, inanılmaz yüksek olabilir ve bu yüzden o kadar bundan etkilenip kendi davranışını değiştiriyor olabilir. Yani bilincinden değil de bizim makro alemimizden gelen o ufacık gözlemlemek için gönderilen sinyal, sonuçta bir elektrik sinyaliyle gözlemliyoruz. O ufacık elektrik sinyali bile onun şeyini bozmaya yetiyor. Davranışını bozmaya yetiyor. Hatta bununla ilgili birkaç araştırma da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani en küçük bir onu gözlemlemek için üzerine gönderdiğimiz foton bile onun davranışını bozmaya yetiyor. İşte bu yüzden onların kendi alemindeki kurallar bizi etkilemiyor ve bizim kendi makro alemimizde normal yaşamımıza devam ettiğimizde onları çok etkilemiyoruz. Fakat bu tarz titreşimsel şeylerle etkilenebiliyor. Dolayısıyla atom altı dediğimiz yer aslında farklı evrenlere geçilen bir kapı olarak bakıyorum ben buna. Hatta şöyle de örnek vereyim. Farklı gezegenlerin örneğin kendine özel bir kuralları var. Kendilerine özel bir yaşam ya da yaşam olmasa da bir doğa sistemi var. Sadece farklı gezegenlerde bile. Aynı şekilde bunu atom altına uyarlayın. Atom altında da kendilerine özel bir evren olduğu için oranın kendi kuralları var.
Hatta şu da var. Orada kurallar inanılmaz farklı değil. Sadece evet çok farklı ama dehşet farklı değil. Yani sadece aynı anda farklı yerlerde bulunabiliyor ve duvarın içinden geçebiliyor. <laughs> Yani çok çok farklı değil yani. Biraz daha benzer şeyler aslında görebiliyoruz. Hani yani benzerden kastım yani böyle aman aman anlayamayacağımız şeyler değil. Sadece ya bu nasıl olabiliyor dediğimiz şeyler ve bu aslında evrenden evrene geçişin en bariz özellikleridir. Geçiş esnasında inanılmaz farklılıklar görülmez. Ve bu yüzden de aslında atoma, kuantumun da kuantumu ve onun da kuantumu ve onun da kuantumu olabilir. Buradan sonsuzluk kavramına gidiyoruz. Çünkü neden bir sınır olsun ki? Enerji vardan yok olmaz, yoktan var olmaz. Bu durumda aslında şuna da varıyoruz. Enerji sonsuz mudur? Enerji sonsuz olabilir ve belki de enerji sonsuz olduğu için ve enerji de titreşim demek olduğu için aslında ve bütün evrenler de titreşim demek olduğu için ve buradan şuna da varıyoruz. Bütün titreşimler en başta titreşim düşün. Atomun titreşimini düşünün. Atom kendi şeyinde bu arada kayıtta değil mi? Allah dur. Atom kendi en merkezinde, titreşiminin en merkezinde titreşim en güçlü halindedir. Fakat oradan uzaklaştığı anda, uzaklaşmaya başladığı anda o titreşim değişir. Yani o titreşimin gücünü hissetmezsiniz. Onun yerini başka titreşimler alır ve titreşim değişmeye başlar. Yani denizdeki bir dalganın titreşimi azalıyor, azalıyor. Sonra ne oluyor? Başka güçlü bir titreşime kapılıyor ve değişmeye başlıyor gibi. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Dünyamızda bir sistem var. Dünyamızın sistemi tek başına bir titreşimi ifade ediyor. Yani dünyanın kendi titreşimi bu sistemi koruyor. Fakat dünyadan çıktığınızda bu titreşimin etkisi kayboluyor. Başka titreşimler geliyor ve farklı kurallar getiriyor ve o farklı kurallarda farklı evren sistemleri getiriyor. Kuantumda da durum aslında bu. Evrenler arası geçiş deme sebebim de bu. Titreşimin değişmesi. Titreşim değiştiği için kurallar değişiyor. Titreşim aslında kurallar yaratıyor ve orada kurallar değişiyor. Dolayısıyla durum bundan ibaret. Aslında vardığım sonuç buydu. <laughs> Farklı evrenler demek farklı titreşim demek. Ve aslında o yüzden o kadar da şey olacak bir durum değil. O kadar da why, neden kuantumda bu kadar farklı işliyor işler denilecek bir durumun olmadığını düşündüm o yüzden. Çünkü evrenin sistemi böyle. Evrende zaten değişim kural. Aslında bir kural değişim. Aslında evrende neden değişim kural biliyor musunuz? Az önce söylediğim söz şeyden dolayı. Evrende titreşim var ve titreşim kendi yapısı itibariyle değişime muhtaç. O da neden? Bence şu yüzden. Az önce dediğim gibi o atomun merkezinden Ayrıldıkça o titreşim etkisi düşüyor, etkisi azalıyor. Ve atomun sadece etkisinin azalması zaten etkisinin şiddetinin değiştiğini gösteriyor. Ve zaten şiddetin değişmesi başlı başına yeter zaten onun değişime açık olduğunu göstermek için. Bu aynı zamanda genel olarak atom altı ya da atom üstü artık ne kadar evren varsa değişime açık bir evrende yaşadığımızı gösteriyor. Ve buradan zaman kavramına da biraz geldim. Zaman kavramı da işte aslında zaman sadece soyut bir kavram. Değişimi algılama kavramımız. Bu titreşim değişimini. Geçmiş sadece etkisini hissedip şu an onu bilincimizde tasavvur edebildiğimiz yer. Diyoruz ki geçmiş. Çünkü geçmişte öyle titreşimler oldu ve şu anı etkiledi. O titreşimler yeni bir varoluş getirdi meydana. Şu an zaten titreşen anı görüyoruz. Şu anda olan titreşimi görüyoruz. Ve gelecek dediğimiz kavramda da gelecekteki titreşim, gelecekte titreşim nasıl olabilir şeklini görüyoruz aslında. Öngördüğümüz için. Yani aslında zaman yok. Ve zamanda bütün titreşimler durmalı ki ancak zaman o zaman durmalı, yok olmalı. Her şey dursa fakat biz yine var olsak zaman yine durmuş olmaz. Çünkü bizim titreşimimiz var olmuş oluyor. Biz kendi titreşimimizle, kendi bilincimizle, sadece kendi titreşimimizle, düşüncelerimizin titreşimiyle zaman bizim için hala var olmuş oluyor. Hatta evren için bile var olmuş oluyor diyebilirim ben. Dolayısıyla vardığım genel sonuçlar bunlar yani. Evet. Evet. Genel sonuçlar bunlar vardı. <laughs> Güzel özetledim bence. Evet, bir örneklere bakayım şuradan. Ya keşke normal şeye de şey yapabilmiş ama neyse, bir örneklere bakayım şuradan. Evet, kuantum dediğimiz şey bir enerji ve sistem değişimi ise bu aynı zamanda frekans değişimidir. O halde klasik fizik ve kuantum titreşim değişimi adeta bir geçiş kapısı demek olur. Ve biz yaşadığımız evrene klasik fizik diyoruz. Fakat orada yalnızca farklılaşmış bir sistem var. Fakat dikkatli bakarsan göreceksin ki absürt, absürt farklılıklar yok. Yalnızca aynı anda birkaç yerde bulunabilme gibi daha basitleşmiş farklar var. Bu da yalnızca boyut geçişi olma ihtimalini artırıyor. Bu durumda kuantumdan aşağı indiğimizde klasik fizikten çok daha farklı kuralları olan evrenlere girmiş oluyoruz. Şöyle de düşün. Uzayın kendisi ne kadar farklı ve her bir gezegen farklı bir evren. Kendi kuralları ve sistemleri var. Evrende hangi sistem içinde bulunursak bulunalım, yol aldıkça sistemin değişmesi kaçınılmaz. Sistemin devamlı değişmesi aslında ana parça. Nitekim kuantum kuralları klasik fiziği etkilemiyorken klasik fizik de kuantumu etkilemiyor. Yani her evrenin kuralları kendi içinde geçerli. Yani evren içinde evren var ve atom altı dünya dediğimiz şey elimizde tuttuğumuz bir kitabın içinde paralel evrende yaşayan insanlar olabilir. Bak son cümleme <laughs> geçmiyoruz.
Böyle bir çıkarım yaptım. Yapay zekaya yazdım. Çok doğru. Bak, aynen bu. Anladığım şey tam olarak bu. Hani bütün anlattıklarıma bir özet geçmek istesem tam olarak bu cümleyi <laughs> söylerim. Gerçekten benim anladığım şey bu abi. Bu kadar. Ana mantık da bu yani. Yani insanlar kuantumu anlamaya çalışıyorlar ama kuantumu klasik fiziğin kurallarıyla anlamaya çalışıyorlar. Aslında en büyük hata bu işte bence. En büyük hata bu. Kuantumun kendi kuralları var ve oradaki kuralları klasik fizikle açıklamaya çalışıyorlar. O yüzden bu kadar şey geliyor insanlara. Ya nasıl ya? Nasıl aynı anda iki farklı yerde olabilir? Nasıl vesaire. Hatta ben şunu da düşündüm. İki farklı yer diye bir şey yok abi. Ya da aynı anda diye bir şey yok. Kuantumda zamanın nasıl işlediğini nereden biliyorsun? Atom altında her kural farklı olabiliyorsa zaman kuralının farklı işlediğini nereden biliyorsun? Mekan kuralının farklı işlemediğini nereden biliyorsun? İşlemediğini daha doğrusu. Nereden biliyorsun yani? Farklı işliyor olabilir ve bu çok normal. Dolayısıyla oranın kurallarıyla orayı değerlendirmek gerekir. Yani kuantumu araştırırken yapılması gereken onu klasik fizikle açıklamaya çalışmak değil. Onu kendi kurallarıyla açıklamaya çalışmak. İnsanlar en büyük hatayı burada yapıyor. Klasik fizikle açıklamaya çalışıyorlar. Ne alaka? Açıklayamazsın. Çünkü klasik fizik buranın kuralı. Kuantumun kuralları kendine has. Aynı anda iki yerde olabilmek gibi. Fakat aynı anda dediğin şey orada aynı anda olmayabilir. O yüzden oranın ayrıyeten öğrenilmesi gerekiyor. Yani. <laughs> Yani. Evet, devam edelim varsa. Şurayı tekrar vurgulamadan geçmek kesinlikle olmaz. Çünkü bu konunun şah damarı abi. Titreşimin değişmesi konusu bu konunun şah damarı. Nokta yani. Şah damarı. Titreşim değiştiği için farklı evrenler oluşuyor. Ve farklı evrenler demek farklı kuralları beraberinde getiriyor ve farklı kurallar belki de farklı yaşam formlarını meydana getiriyor. Buradan her yere bağlayabiliriz yani. Bütün olay titreşim. Yani bu konunun şah damarı. Yani kuantumda farklı kurallar var. Peki neden? Çünkü titreşim değişiyor. Titreşim neden değişiyor? Çünkü evrenin kuralı bu. Neden kuralı? Aslında en temelde çünkü o var. Yani en temelde o atom örneğinden verdiğim gibi titreşim değişmeye muhtaç. O yüzden. Aynı burada dediğim gibi. Evet. Devam edelim dostlar. Evet. Baktım ekstra bir şey yok. <laughs> İyi oldu. Yani iyi özetlediğimi düşünüyorum. Ben bu kadar iyi özetleyeceğimi tahmin etmiyorum. Çok şükür <laughs> iyi özetledim.
Özetlemekten çok aslında yani kendimce iyi anladığımı düşünüyorum. Bununla ilgili farklı düşünenler olabileceğini tahmin ediyorum. Düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yani konuyu iyi bağladığımı düşünüyorum titreşimden, titreşimin neden değişmesi gerektiğini ve değişen titreşimin farklı evrenler yaratması gerektiğini ve bu farklı evrenlerde farklı kuralların işleyeceğini ve bu farklı kuralları bu evrendeki kurallara göre değerlendiremeyeceğimizi güzel bir şekilde bence toparladım bence konuyu. Bir de sadece şu olabilir abi. Evren dediğimiz şey aslında genel bir sistem olduğu için dedik ya, atom altında zaman nasıl işliyor kavramı mesela zaman her yer için geçerli olabilir. Örneğin bu kadar genel kavramlar zaman ve mekan gibi ya da başka enerji gibi mesela bu kadar genel kavramlar titreşim gibi mesela aslında her evrenin kurallarını belirleyen ana etmenler. Yani her evrende bu tarz genel şeyler olabilir. Çünkü evrenin saf ana değişmeyen şeyleri olur ya. O tarz şeylerle bakarsak, onlara göre bakarsak daha kolay anlarız ve evren bu tarz temel taşların üzerine kurulmuş olabilir. Titreşim mesela, enerji, zaman, mekan. Evren tamamıyla bu tarz temel şeylerin üzerine kurulmuş da olabilir. Yani buralardan bakarsak anlayabiliriz. Örneğin atom altında zaman dediğimiz şey belki biraz daha farklıdır ama yine zaman vardır gibi bunu anlatmaya çalışıyorum. Belki tüm sistemlerde zaman vardır, mekan vardır vesaire vesaire. Evet, <laughs> güzel bir beyin fırtınası oldu. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.